Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Davetimizi kabul ettiğiniz için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Arkadaşlar, ben arkadaşların yüzünü görmeden konuşamıyorum. İki kare alın. Daha sonra ben bol bol resim veririm size. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi <clears throat> yedi Haziran'da bir su alalım arkadaşlar, soğuk olmasın. yedi Haziran'da ülkemizde bir seçim olacak. Tabii restoranda konuşmak bile biraz zor olur. Evet arkadaşlar, yedi Haziran'da ülkemizde seçim var. Önemli, kritik bir seçim. Yani ülkenin koşullarıyla ilgili ben size bir şey anlatmayacağım. Hepsini benden iyi biliyorsunuz. İşçilerin hali ortada. Öğrencilerin hali ortada. Emeklinin hali ortada. Köylünün, çiftçinin hali ortada. Bunların hepsinin çözümü Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarından geçiyor arkadaşlar. Şu anda seçmen listeleri askıda. Lütfen herkes seçmen listesinde kendini kontrol etsin. Ben yirmi yıldır, otuz yıldır, yirmi yıl, on yıldır burada oturuyorum demeyin. Onları kontrol edin çünkü çeşitli eksik yanlışlıklarla veya bilinçli olarak özellikle bize oy vereceği düşünülen seçmenlerle alakalı garip olaylar oluyor ve seçmenlikleri düşürülüyor. Kendinizi kontrol edin, eşinizi, dostunuzu, akrabalarınızı kontrol edin. Komşularınızı da bu konuda lütfen uyarın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sitesinden girip kontrol ederseniz eğer orada göreceksiniz. Binanızda oturanları da görüyorsunuz. Eğer komşularınızdan kayıtlı olmayanlar varsa onları uyarın, kayıt olsunlar. O binada oturmadığını bildiğiniz ama listede orada ismi çıkanlar olursa da onları ilçe başkanlıklarına bildirin. İlçe başkanlıkları seçim kuruluna itiraz etsinler onlarla ilgili. Çünkü onlarla ilgili seçim kuruluna ilçe başkanlıklarının itiraz etmesi daha kolay arkadaşlar.